Arkadaşlar, sizce benim kelebeğim ne yapıyor olabilir? Bir ipucu verelim mi Bengi Ece?
Verelim.
Ben söylüyorum. İlk ipucunu ben söylüyorum.
Çok büyük bir verme ama.
Tamam, çok büyük değil. Minnacık. Karla yapılan bir şey. Yenilen bir şey. Diğer ipucunu sen ver. Diğer ipucu
Hmm, kalmadı ki.
kaldı.
Ne?
İçine koyduğun şeyi söyleyebilirsin.
Pekmez koyuluyor içine.
Ah evet. Benim annem önceden bunu bize e, kar katması diye şey yapıyordu. Kar katması, ama ben bunun adını değiştirdim. Kar dondurması yaptım.
Paramızı çekelim.
Bakın.
Bir kase kar topladık.
<laughs> Hem kar topu oynadık, hem kardan adam yaptık. Hem de şimdi
Size video çekeceğiz diye hepsini de hızlıca yaptık.
çok hızlı, çok çok.
Böyle.
<laughs> Çok keyifli bir gün geçirdik. Şimdi,
Pekmezden bir kaşık mı döküyoruz? Ne kadar?
şimdi şöyle sen
Karıştıracak mıyız peki sonra?
karıştır istiyorsan, hadi bakalım.
Nar ekşisi değil bu, değil mi? Bir dakika bakacağım.
Hayır. Şimdi karıştır.
Hmm.
Karıştır, onu yiyeceğiz birlikte.
Aa, güzel oluyor tadı.
Bakın.
İlk defa yiyeceğim ben bu arada. Arkadaşlar.
Ben önceden e, çok yiyordum. Çünkü annem yapıyordu kışın. Ama annem bunun adını işte kar katması diyordu. Karla pekmezi kattığı için kar katması. Ben de bunun adını kar dondurması yaptım, bilmiyorum.
Bu arada bunu dondurma yapıp satabiliriz.
Bilen, bilen var mı yoksa adını başka bilen mi var bilmiyorum. Ama kışın keyifli yanlarından biri de bu.
Ve boğazı ağrıtacak.
Ağrıtır mı? Eğer ağrıtacağını düşünüyorsan o zaman sen yeme, ben yerim hepsini.
Bilmiyorum ki. Ben yerim. Ben yerim.
Arkadaşlar, ben şimdi kelebeğimin yaptığı kar dondurmasını afiyetle yiyeyim.
Ben bir tadına bakacağım.
Ya ben bakacaktım ilk önce.
Güzel.
Ben kar dondurmamızı bir bakalım. Hmm. Oh!
Güzel mi?
Çok soğuk. Hoşça kalın.